Biraz öne al. Bu nedir? Göbekli adamla geçemiyoruz.
Ha şu şeyde alta bastırınca giriyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Buyurun hocam, hazır.
Öncelikle Karagümrük takımını tebrik ediyorum. Başta Şenol Can Hoca olmak üzere gerçekten sezon başından bu yana oyun anlayışı, oyun mantalitesi, bir takım kurgusunu yepyeni bir şekilde kurmak her teknik direktörün yapabileceği bir şey değil. O yüzden de Şenol Can Hoca'ya özellikle böyle iyi bir takım kurduğu ve oynattığı futbol mantalitesini yerleştirdiği için de tebrik ediyorum. Maça gelince gerçekten güçlü bir takıma karşı aslında pozisyon vermeden ve kırk dakikasını da on kişi oynadığımız bir maçta bir tane Hakan Ceylan var da dirseğine vuran pozisyonu göremeyen, baktığını göremeyen, gördüğünü ver, e, verdirtmeyen bir sürecin içinde penaltımız da verilmedi. Sabo'yla girdiğimiz bir gol pozisyonunda kaleci muhteşem bir refleksle çıkarttı ve e, kırk dakika, dakikada da aynı tarzdaki faullere rağmen faullerimiz ol, bize verilmediği yerde rakibe çok tolerans tanındığı bir ortamda e, gene de çok iyi bir mücadele ettik. Ve bu mücadelenin sonucunda belki bir puan aldık. O yüzden futbolcularımı tebrik ediyorum. Taktiksel ve sistemsel olarak mecburen oyun içerisinde birçok varyasyonu denemek zorunda kaldık. Kazanma adına bunu başarabilirdik ve nitekim de e, bu şansları da yakaladık ama bir puan aldık. Taraftarımıza, bize veren destek olan herkese de tekrar teşekkür ediyorum. Daha önümüzde kazanılması gereken birçok puan var, birçok maç var ve onun çalışmalarını, onun mücadelesini vermeye devam edeceğiz.
Hocam on kişi kaldığımız pozisyondan sonra da girdiğimiz pozisyonlar var ama yani bir önceki maçlara göre bitiricilikte e, sanki biraz daha orta sahayı rakibe e, kalmış gibi göründü. Top olarak da pozisyon olarak da. Bunun eksikliğini siz neye bağlıyorsunuz? Tabii daha üçüncü hafta.
Şimdi siz Karagümrük takımının stoperi bile, bırak stoperini, kalecisi bile altı pasta topla pas yapıyor. Var mı böyle bir takım Türkiye'de? Yok. Önde basıyorsun, adam altı pasta hepsi şey yapıyor. Geride kalıyorsun, geride aynı şeyi yapıyor. Dolayısıyla bu takım bu hüviyeti, bu kimliği Şenol Can Hoca'dan dolayı inanılmaz derecede başarmış durumda. Sizin içinizden takımdan bir veya iki kişi baskıyı tam anlamıyla doğru yapmazsa ki takım kurgusunu oluşturmak, ben geldiğimden beri o süreci tamamlamaya çalışıyorum. on kişi kalmasına göre yüreği ve takım oyunu anlayışını sahaya yansıttılar. Ona rağmen e, pozisyona giren biziz, rakibin pozisyonu yok. Ben hatırlamıyorum karşı o zaman demek ki biz iyi oynamışız. Buna rağmen on kişi olmamıza rağmen, takdir hakları bütün hepsi onlara verilmesine rağmen, penaltımız verilmemesine rağmen ben o yüzden futbolcularımı kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Ne yapacağız?